Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on numara sekizinci sınıf Türkçe Soru Bankası kitabını inceleyeceğiz. Kapaktan ilerleyelim önce. Gördüğünüz gibi video çözümlü, beceri temelli sorular, akıllı tahtaya uyumlu, M E B müfredatına uyumlu ve yeni nesil soruların içerisinde olduğu bir kitap soru bankası. İçeriğine bakalım şimdi. İlk sayfada karşımıza çıkan aslında bizim bu kitaptaki test türlerimiz. Kavratan testler aslında bizim sizin öğrenmenizi istediğim konuların bulunduğu testler. Gelişim testleri ise sizin eksik konularınızı kapatmanızı sağlayan testlerimiz. İlerleme testleri ise sizin aslında öğrendiğiniz konuyu bir tık daha ilerletmeniz için. L G S prova denemeleri ise aslında biraz daha sınava yakın soruların bulunduğu ve sizin kendinizi sınava hazır hissetmenizi sağlayan testlerden biri. Görmüş olduğunuz şurada Q R kodlarımız var. Buradaki Q R kodlardan ise testteki soruların cevaplarını izleyebilirsiniz Q R kodlarını okutarak. Her konu öncesi bir sayfamız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burada aslında hangi testlerden ne kadar test olduğunu görebiliyorsunuz. İlerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sorularımız kolaydan zora, sizin konuları pekiştirip öğrenmenizi sağlayan yeni nesil sorularla döşenmiş bir kitap. Detaylı olarak hazırlanmış. Ve en sonunda da sizin eksik olduğunuz konuları ya da hatırlamak istediğiniz şeyleri not alabileceğiniz bir boş sayfa mevcut. Kitabımızın arka kapağında ise sekizinci sınıf on numaranın aslında diğer derslerdeki kitaplarını da burada görebiliyoruz. İnkılap Tarihi, Atatürkçülük, Matematik ve Fen Bilimleri olarak.